Bismillahirrahmanirrahim. Necm suresine geldik. En necm, işte necm yıldız. Yıldız demek. Allah Teala burada yıldıza yemin ederekten başlıyor. Evet. Efendim burada aslında Miraç'ta meydana gelen olayları anlatıyor bu sure. Peygamberimizin işte Miraç'ta karşılaştığı durumları, işte müminler kafirler arasındaki farkları, durumları anlatan efendim yıldızdan bahsettiği için de Necm suresi ismi verilmiş bir sure bu sure. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve necmi iza heva bak. Ve necmi yemin olsun o yıldıza ki ne zaman iza heva battığı zaman diyor ki şimdi bu eğer heva kelimesi heveye yehviyyü diye yani, yani şimdi bir şey şeyden diyecek ikinci baptan gelirse o zaman battı manasına geliyormuş bak. Ama heviye yehveyü diye dördüncü baptan gelirse o zaman da sevmek, hevasına uymak manasına geliyormuş. Aynı kelime ama şimdi şey baktığın zaman aynı fakat kalıpları değişik yani. Evet. Allah Teala diyor ki battığı zaman o yıldıza yemin olsun. Ben o yıldıza yemin ederim. Evet. Ne yemin ediyor Allah Teala? Ma zalle sahibukum. Sizin arkadaşınız yanılmadı. Hata yapmadı ve ma gava Allah'ın emrinden çıktı. Azgınlık da yapmadı. Yani bu da arkadaşın dedi peygamberimizi kastederek. Yani peygamber ne hata yaptı, ne saptı, ne de şaşırdı. İşte efendim veyahut da gava işte azmak, haddi aşmak manasına geliyor. Evet. Ve ma yendiku konuşmaz anil heva bak. Hevasından bak. Heva gördün mü? Heva. Hevasından, kendiliğinden, hevesinden konuşmaz. Bu da heva, bu da heva bak. Kendinden konuşmaz. İn huve o değil yani onun konuşması illa ancak vahyün yuhya. Vahyedilmiş vahyedilmiş. Allah Teala'nın vahyetmesinden konuşur. Allah Teala ona ne bildirdiyse onu konuşur. Ondan başka konuşmaz diyor. Allemehu ona öğretti. Efendim şedidül kuva. O çok güçlü olan Cebrail Aleyhisselam öğretti. Cebrail öğretti bunu, evet. Öyle ki zü mirratin güç sahibi, mirra akıl sahibi demek, akıl. Akıllı olan yani Cebrail Aleyhisselam festeva ve Peygamberimiz karşısında diyor doğruldu. Yani ona doğru yöneldi. Ve o bir ufukul ala, yüce ufuktaydı. İşte Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'ı iki kere efendim asıl Allah Teala'nın yarattığı surette görmüş. Bir de işte Hira mağarasında, ikincisinde efendim işte Miraç'ta. Efendim orada Peygamberimiz altı yüz kanadıyla işte göğü kaplamış. Kanatlarını açmış göğe işte böyle kapatmış, perde çekmiş gibi gördü diyor, evet. Sümme sonra dena yaklaştı. Fetedella sarktı yani Peygamberimizin efendim. Fekâne oldu gâbe gavseyni evvetna. İki yay gibi evvetna daha yakın. Buradaki iki yay derken şunu kastediyormuş. Tefsirde diyor ki yayı bu de şöyle mesela bir çember gibi neredeyse birbirine değecek hale getirin ya. Bu yaklaşma buymuş yani. Yoksa iki yayı üst üste koyma manasında değil. Yani sanki iki yayın birbirine kavuşacağı gibi birbirine yaklaştılar. Peygamberimize Cebrail Aleyhisselam efendim karşılaştılar, yaklaştılar. Feevha ila abdini ma işte Allah'tan aldığı emri Peygamberimize vahyetti, bildirdi.
Hani ne yaptı? İkra bismi rabbikellezi halak değil mi? Efendim onu oku. Evet. Ma kezzebel fuadu. Yani peygamberimizin kalbi kayyım yalanlamadı. Ma ra'a, gördüğünü. Yani Cebrail Aleyhisselam'ı gördü ve ona da işte yalanlamadı. Efe tumalunehu. Şimdi siz tartışıyor musunuz? Ala ma yara. O peygamberin gördüğü şeyler hakkında. Onunla tartışıyor musunuz? Diye, evet. Velakat andolsun ki ra'ahu onu gördü yani Cebrail'i nezleten uhra. İkinci bir kere de işte o da Micra, Miraç'ta gördüğün tefsirlerde belirtiyor. Evet. İnde sidretil münteha, sidreti münteha, yani sidretil münteha son ağaç demek işte o da. Son ağaçtan yanında onu ikinci kere bir daha gördü. Cebrail Aleyhisselam hani orada ne diyor? Artık ben bundan sonra ileri gidemem diyor ya mesela Cebrail Aleyhisselam işte orada ikinci bir kere daha gördü. İndeha onun yanında vardır cennetül meva. Yani meva, eva sığınan girilecek yer yani, yani girilecek cennet vardır. İz yaşa sidreti ma yaşa. Kap bürüyen şey onu bürüdü. Diyor ki o zaman işte bir yeşil duman, böyle duman şey yaptı, böyle yeşil güzel bir şey. Yani Allah Teala konuşurken böyle bir yeşillik kaplıyor işte, yeşil bir duman şeklinde ya da sis şeklinde orayı bürüdü. Allah Teala böyle konuştu. Ma zâgal basaru, gözü kaymadı ve ma daha azmadı da. Yani o Allah Teala onun nereye bakmasını emrettiyse sadece oraya baktı. Şimdi belki de Allah'ın huzurunda hani tabiri caizse boynunu büktü efendim şey yaptı. E, herhangi bir hareket yapmadı. Evet. Legat ra'a, andolsun gördü min ayeti Rabbinin kübra. Rabbinin büyük ayetlerini gördü. İşte diyor orada cenneti, cehennemi gördü. İşte cennetlikte bazı insanın, cehennem bazı insanların hallerini gördü. Bunun gibi işte peygamberleri gördü. Bunları gördü. Evet. Eferaytüm, gördünüz mü siz? Ellate vel Uzza. Lat ve Uzza'yı. Evet, bunlar işte müşriklerin taptığı putların isimleri. Efendim. Ve Menate. Menat'ı gördünüz mü? Es-Saliset uhra. Üçüncüsü. Diğer üçüncüsü olan Menat'ı gördünüz mü? Elekumuz zekeru ve lehül unsa. Erkekler sizin içinde, erkek çocuklarınız sizin içinde. Ve lehu Allah için mi el unsa? Kızlar. Kızlar Allah mı işte tahsis ettiniz, ayırdınız? Tilke bu sizin böyle yapmanız. İzzen o takdirde kısmetin bir taksimdir. Nasıl? Zıyza haksız. Yani siz burada haksız bir taksim yapıyorsunuz. Yani kızlara Allah'a isnat edip de evlanlar kendini ayırdığından sonra. İnhiye o değildir illa ancak esma isimlerdir. Yani o putlara işte, işte yukarıda taktığınız isimler semmeytümüha siz uydurdunuz değil mi? Siz uydurdunuz diyelim hatta. Sizin uydurduğunuz isimler siz Atlat, Menat, Uzza diye evet. Entüm siz ve abak, atalarınız böyle onlara isimler taktınız. Ma enzelallahu Allah Teala indirmedi. Biha onlara bu isimleri koyun diye min sultanı bir güç bir emir indirmedi. Siz kendiliğinizden işte efendim Aziz isminden Uzakun, İlah isminden işte Lat Manat böyle isimleri koymuşlar yani. Mennan isminden Menat, lütfeden manasında isimler koymuşlar. İn yettebiune böylece onlar tabi olmuyorlar. İlla zan. Ancak zanne tabi oluyor. Yani bunları zannederekten böyle diyorlar. Ve ma tehvel enfs ve nefisler. Tehva yine geldi. Nefislerin çektiği yani istedikleri şeyden dolayı böyle istiyorlar ve böyle diyorlar. Ondan diyorlar ki bunu Allah dedi diyorlar. Allah ismine diyor. Ve lakat andolsun ki câhum onlara geldi. Min rabbihimul huda. Olsa onlara Rablerine hidayet geldi. İşte peygamber geldi, Kur'an geldi demiş. Evet. Emlil insanin. İnsan için var mı? Yani em yoksa diyelim. Var mı insan için ne? Ma temenna. İstediği temenni her şey insan için midir? Yani hep kendi istediği mi olacak? Evet. Felillahil ahiretü vel ula. Dünyada ahiret Allah içindir. Ahiret de Allah içindir. Evet. Ve kem min melekin. Nice melek vardır ki semavat semada la tuni şefaatüm şeyen. Onların şefaatleri hiçbir fayda vermez. İlla ancak min ba'd sona verir. En ye'zenallahu Allah izin verdikten sonra. Allah izin vermedikçe hiçbir melek efendim şefaat edemez. Limen yeşâ Allah'ın dilediğine ve yerza razı olduğuna bak. Allah Teala'nın razı olduğu dilediği kimse ancak Allah izin verirse o melekler şefaat edebilir. Yoksa şefaat edemezler diyor. Evet. Sadakallahul azim diyelim.